Merhaba arkadaşlar. ilk önce Diz Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar karşınıza Demet Özdemir ile geldim. Biliyorsunuz ki çok sevilen oyuncumuz. Demet Özdemir kendi ışığıyla her yeri ışık arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Adım Farah dizisinde de rol alıyor. Ha, rol alıyor arkadaşlar. Ben Adam Farah dizisini Demet Özdemir için e bakıyorum. Yani çok seviyorum o oyuncuyu. Oyunculuğu da çok güzel yapıyor kendisi. Yani onun için bakıyorum. Arkadaşlar siz de adım Farah'tan Demet Özdemir'den yeni postlar, yeni kamera arkası görüntüler almak istiyorsanız kanalımı abone olun. Videolarımı beğenin. videolarımı yorum yapsanız arkadaşlar çok sevinirim. Hep karşınıza çıkın ve Demet Özdemir'den ve adım Farah dizisinden hep siz ilk haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar gülüyorsunuz ki yepyeni fotoğraflar hepsi hepsi sizin, sizin, için özenle seçilmiş bu fotoğraflar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. This society is really trying me. Ain't no did and seek a hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some science, please. You're all too loud. You don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. It's the world honestly burning. That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds put the work in. We got some work, man. Yeah.